Evet, öncelikle herkese merhaba. Bu dördüncü dersimiz. Ben Serkan Karakız. Bu dersimizde arkadaşlar sizlerle birlikte polyline nesnesini göreceğiz. Bu nesne nedir? Line'dan ayıran özellikleri nelerdir? Bu nesnenin alt özellikleri nedir? Bunlarla ilgili konuşuyor olacağız. Bakın Draw menüsü altında polyline line'ın hemen yan tarafında yer almakta. Bunun yanı sıra arkadaşlar e, menü barın altında Draw'un içerisine giderseniz yine polyline'ı görmeniz mümkün. Bu kez bakın yeri buradadır. Peki polyline'ı başka nasıl oluşturabiliriz? Ekran herhangi bir boşluğundayken bakın bir kez daha göstereyim şöyle. P-line yazarsanız ya da bakın şu şekilde İngilizce polyline yazarsanız polyline nesnesini görmeniz mümkün. Bunlar yanı, bunların yanı sıra isterseniz kısa yolda kullanabilirsiniz. Kısa yolu P L'dir. Ben genelde bunu kullanmayı tercih ediyorum. P L Enter dediğiniz zaman alt tarafta yine bir önceki dersimizde konuşmuştuk. Her nesnede olduğu gibi burada da başlangıç noktası her zaman neydi? Mutlak koordinat düzlemine göreydi. Mutlak koordinat düzleminde bir nokta belirle diyor başlangıç olarak. iki yüze iki yüz noktası benim için başlangıç noktasıdır dedim. X'i iki yüz, Y'si iki yüz olan nokta başlangıç noktası olarak verdim. Alt tarafta bakın birden fazla alt özellik var. Bu alt özellikler nedir? Öncelikle bunları işleyelim. Sonra line'ı polyline'dan ayıran özellikler nelerdir? Bunları işleyelim. Arc, bakın dikkat ederseniz A harfi mavi şekilde yanıyor. Bu da kısa yolu anlamına geliyor. A Enter derseniz arkadaşlar bir yay çizebiliyorsunuz isterseniz polyline'la. Bakın alt özellik olarak bunu kullanmak bu arada işinizi çok fazla hızlandıracaktır. Zamanla göreceksiniz zaten bunu. Ee, bu şekilde arkadaşlar istediğiniz gibi çizebiliyorsunuz. Yaptığım işlemleri geri aldım. Onları sildim bu arada. Ee, sonrasında yeniden herhangi bir başlangıç noktası belirleyeyim. Diğer alt özellikler ne anlama geliyor? Bunları konuşalım. Half width ne demek? Ee, width ne demek? Length ne demek? Bununla ilgili konuşalım. Bakın half width'in kısa yolu H'mış. H enter diyorum arkadaşlar. H enter dediğimde bana bir başlangıcın genişliğini bir de bitişin genişliğini soracak. Başlangıcınkini elli dedim. Bitiş noktasını yüz elli dedim. Bakın başlangıcı elli genişlikte. Bitiş noktası yüz elli olan, bakın şurası elli. Burası yüz elli birim genişliğinde. Bu arada şu anda milimetreyle çalıştığım için burası yüz elli milimetre, şurası elli milimetre genişliğinde bir çizgi çizmiş oldum. Bunun yanı sıra bu işlemi de geri alıyorum. Polyline'a bir kez daha giriyorum. Herhangi bir başlangıç noktası belirliyorum. Başlangıç noktası belirledikten sonra bakın yaklaşıyorum yine o noktaya. yüzde yüz noktasını başlangıç olarak verdim. Bu kez benden length istiyor. Yani şuradaki aslında yan tarafta girdiğimiz uzunluğu istiyor. L dersek arkadaşlar Uzunluğu girme şansınız var. Bunun yanı sıra W tuşuna basıp Enter derseniz de çizginin genişliğini arttırma şansınız var. Mesela şu anda elliye elli dedim. Başlangıç ve bitiş noktası. Bakın çizgimin genişliği değişiyor. Bir kez daha W Enter deyip sıfır Enter sıfır Enter dersem bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Buradaki girdiğiniz tüm özellikleri, mesela arc'tan çıkmak istiyorsanız veya half width verdiyseniz, width verdiyseniz buradaki girdiğiniz sayısal değerleri başlangıç haline getirmek için, ilk hale getirmek için kısa yoluna bir defa söylüyorsunuz. Mesela width için W enter diyorsunuz ve sıfır enter demeniz gerekiyor. Yani başlangıç haline gelebilmesi için arkadaşlar sıfır enter değerini girmiş olmanız lazım. Yoksa hale çizgi kalın olarak devam eder e, ve düzeltemezsiniz arkadaşlar. Bunun için başlangıç değerine gelsin diye ne yapmanız gerekiyor? sıfır enter demiş olmanız gerekiyor. Peki polyline ile line'ı ayıran şey nedir? Neden polyline diye bir nesneye ihtiyaç duyulmuş? Şimdi bununla ilgili konuşalım. Line'la ekranın herhangi bir yerine iki yüze arkadaşlar, bakın iki yüze iki yüz birim uzunluğunda bir tane kare çiziyorum. Yani şu anda milimetre çalıştığım için iki yüz milime iki yüz milimlik bir karem var. Polyline nesneme geliyorum bu kez. Bakın polyline'la yan tarafına yine bir tane kare çizeceğim. iki yüz dedim. Mouse'umu çekiyorum arkadaşlar. Aşağı doğru çektim. Bir kez daha iki yüz dedim ve kapattım. Peki bu polyline ile line ikisi de birbirine benzedi. Aradaki fark nedir? Arkadaşlar bakın line'a tıkladığımda line'a çizilen nesnenin her bir kenarı ayrı bir parçadır. Bakın buraya tıklıyorum, ayrı bir parça. Buraya tıklıyorum, ayrı bir parça. Mavi yanan yer onun ayrı bir parça olduğunu gösterir. Ama polyline'a geldiğimde, tıkladığımda tek bir mavi yanıyor. Bu da şu anlama geliyor. Polyline tek bir çizgi olarak çizildi demek. Yani bu bir bütündür polyline'la çizilen nesne, ama line'la çizilen de böyle bir durum söz konusu değildir. Peki polyline'la çizilen nesneyi line'a, line'la çizilen nesneyi polyline'a dönüştürmek mümkün müdür? Evet, mümkün. Arkadaşlar şu polyline'la çizilen nesneyi tuttum. Tuttuktan sonra explode diye bir komut var. İleriki günlerde bunu bir kez daha konuşacağız. Bakın aslında yeri şurasıdır. Modify menüsündedir arkadaşlar bu. Bir sonraki derslerimizde bununla ilgili konuşuyor olacağız. Kısa yolu X'tir arkadaşlar explode'un. Explode ettiğim zaman bakın bu da patladı. Artık bunun da her kenarı benim için nedir? Line komutudur arkadaşlar. Line'la çizilmiş gibi hareket ediyor dikkat ediyorsanız. Peki arkadaşlar şu nesnem birleşebilir mi? Evet, o da mümkün. Arkadaşlar bu nesnenin tamamını tutuyorum.
Tuttuktan sonra join yani birleştirme komutumuz var bizim. Join'e J'dir kısa yolu. J enter dersem tamamını yakaladıktan sonra arkadaşlar. Bakın bu kez bu neye dönüştü? Bir polyline'a dönüştü. Yani polyline'ları line'lara, line'ları polyline'lara dönüştürmek bizim için mümkündür burada arkadaşlar. Bunun dışında bir sonraki dersimizde Circle'la devam ediyor olacağım. Soru, görüş ve önerileriniz olursa bana Instagram adresimden yazmanız, bunun dışında YouTube kanalımın alt tarafına yorum olarak yazmanız mümkün. Ee, bu dersi burada bırakmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum. Kolay gelsin herkese arkadaşlar.